Herkese merhabalar sevgili dostlar. beş Mart Çarşamba günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şanlıurfa'da bizleri sekiz koşul bir program bekliyor. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul'da da yedi koşulu program, bir altılı bir üçlü var. Altılıda bir tane Bankotek'te planlamamızı yapmış vaziyetteyiz bilginize. Şanlıurfa'da da dörtlü üçlü ardından altılıya geçeceğiz, onu belirteyim. Kanala abone değilsek tahminlerden önce bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Yine bize destek için ekstra destek verebiliyorsanız daha fazla destek için katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden bu desteklerinizi gösterebilirsiniz. Katıl üyeliği abone olduktan sonra çıkar, videonun alt kısmında mevcut. Ee, teşekkürler ise yine videonun alt kısmında beğenme işaretinin sağ tarafında bulunuyor. Kaydırdığınızda orada görebilirsiniz. E, bazen hatta ekranlarda direkt gözüküyor bile. Ekranın boyutuna vesaire bağlı olarak. Orada arkadaşlar bize e, teşekkür desteği de verebilirsiniz. Evet, tahminlere geçiyorum. Saat altıya çeyrek kala Maiden dört yaşlı Araplar ilk yarışta bin dokuz yüz metrede izleyeceğiz. Kum pistte çıkacak safkanlar. Bu koşuda dokuz adet safkan var. Tabi dörtlü olmasıyla birlikte ona göre bir oyun vereceğiz. Öyle altılı gibi geniş bir kupon söz konusu değil. Normal küçük kupon ölçütlerinde düşünebilirsiniz. Favorimiz biraz kilo avantajını da eline almasıyla birlikte yedi numara Sabırlı Tay olmuştur. Yusuf Cengiz İdaresi de izleyeceğiz. Bir hafta evvel ikincilik elde eden bir safkan bu koşuda da iddiasını yüksek gördüğümü belirtmem gerekiyor arkadaşlar sizlere. Yani artık kazandı kazanacak bir durumda bu isim. E, rakip olarak tabii Yunus Çelik başta altmış iki kiloya düşmüş. Ancak Apranti ile altmış ikiye düşmüş. on altı gün evvel ikinci olmuş bir safkan. Bir numara Murat Reis. O da uzun süredir tabelalar yapıyor. Burada artık e, çıkacak mı çıkmayacak mı meselesi söz konusu bu safkan için. Kalan isimlerden de Aziz Akdemir'le Tolkun en güven veren safkan olarak gözüküyor. E, ben burayı üç altlı bir oyun yapmanızı tavsiye ederim. yedi bir iki sıralama olarak düşündük bu koşu için. İkinci koşuya geldim. Saat altı buçukta şart beş dişi dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metrede kum piste çıkacaklar. on adet safkan start almakta bu koşuda. Ya bizim favorimiz burada belli. üç numara Özay Slaşara. Bu atın burada geçilme ihtimali düşük gözüküyor. Normal koşullar altında at da iyi koştuğu takdirde bu yarışı kazanabilir durumda bir safkan. Yani biz oyunu burada bu atın kazanacağını düşünerek kurduk. Üçlü ganyan olmasından sebep de hani e, burada e, fazla da zorlayamayız. Yani size şöyle söyleyeyim, bir özet geçeceğim hemen. Ondan sonra zaten bu yarışı tamamlarız. Eğer burada Özay Slaşara'yı tek bırakmazsak Gülmatra, Moon Fairy, e, Quiet River, ya bilhassa bu atlar yazılmak durumunda olur. O zaman dört ata çıkmış oluruz. Yani üçlünün ilk ayağında dört tane at yazamayız. Öyle bir oyun olmaz. O yüzden de ben burada e, bu riski de alıp üç numarayı tek bırakmanın makul olduğu kanaatindeyim. Hem dörtlüde hem üçlüde tekimiz olmuş olacak burası aynı zamanda.
Evet, geçelim şimdi altılı ganyan ilk ayağına. Üçüncü koşuyla birlikte saat yedide start verilecek on dört handikap mücadelede üç yaşlı İngilizleri bin dokuz yüz metrede kum pistte izleyeceğiz. Caymazoğlu ve Boyraz Gülü Ekür olarak start alıyorlar. Arkadaşlar bu koşudaki favori gördüğümüz isim, ya tabii artık altılıyız. Ona göre tahmin veriyoruz biliyorsunuz da dörtlüye üçlüye göre değil. E, favorimiz de bir adım önde favori. Yani bu grupta ne kadar büyük favori olabilir? E, Caymazoğlu. Yani biraz yarış tecrübesine binaen on altı gün evvelki dördüncülüğü var. E, Boyraz Gülü ile Ekürü, Ekürüsü'nün tabelaları var vesaire. Yani bunlardan ötürü. Hasan Altundağ ilerisinde Caymazoğlu'nun etkili koşmasını bekliyorum. Tabii şimdi yarış düzeyi bir on dört handikap ama gruba bakıyorsunuz hani on üç handikap gibi. Hani öyle söyleyeyim. Hatta maiden gibi yarış kazanan safkanlar olduğu gibi kazanmayan da var. Ama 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 şimdi burada e, çok büyük riskler oluşuyor. O yüzden de garantiye gitmekte fayda var. üç numara Royal King Yusuf Cengiz'le birlikte tavsiye ederim. İsa Akyavuz'la beş numara Ünlü Ağam tavsiye ederim. Ferit Yardımcı'yla Westbrook altı numara tavsiye ederim. Bir de bunların haricinde dokuz numara Mersiya Nizamettin Demir'le düşük kiloda yine bir isim tavsiye ederim. Toplam beş atlı bir oyun olur. beş at olmasına rağmen riskli. Yani o kadar söyleyeyim size. O yüzden bir, üç, beş, altı, dokuz kesinlikle burada bozmayın. Bu beş atı birden yazın diye e, size tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü koşuya. Saat yedi buçukta şart üç, dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu yarıştan itibaren küçük kupon ve geniş kupon ayrımını net bir şekilde yapacağız. Yani buradan sonrası da üç at ve beş at olarak belirteceğim e, planlamada. Onu söyleyeyim. Hani ilk koşu bir istisnaydı. Biraz koşunun şeklinden ötürü. Evet, burada ekürler var. Yutan Girdap, Oğlum Kayra, Baba Mercan Ekürü. E, genelde ekürü start alan safkanlar oluyorlar biliyorsunuz. Oğlum benimle de Hüsrev Ekürü koşuyor. E, bu detayları paylaşmış olduk. Şimdi grupta e, bizim favorimiz yarış performansı itibariyle bir adım önde gördüğümüz bir safkan. İki hafta evvel ikinci oldu. Görüyorsunuz İsa Akyavuz'u dört numara bilir kişi favorimizdir. E, rakip olarak dokuz numara Yağız Alp, Ferit Yardımcı biniyor. Bu atın da şansını yüksek görüyorum. Ondan sonra da arkadaşlar size buradaki bir diğer önerim olacak safkan. Artık e, şansı daha az olacak tabii ki ama e, Hasan Altundağ ile on dört numara Atik Atik. Oyunu genişletirken de ekürülerden üç numara Oğlum Kayra şans verilebilir. Yani dördüncü at olarak geniş kuponu tercih edebilirsiniz. Beşinci at konusunda da burada baktığımızda verdiği araya rağmen tercih edilebilecek bir safkan olarak Belki Dede Yalaz, belki Lordum olabilir. Onlarla ilgili ufaktan idman göstereyim. Dede Yalaz'ın son idmanı eski bir tarihte ama Lordum hazır gözüküyor. En azından idman itibariyle. E, tabii bundan daha iyi idman da yapılabilirdi. O ayrı bir konu. E, mesela bilir kişinin idmanını görüyorsunuz at. Yani yeterli. kırk bir gayet iyi durumda. Ama e, geniş kupon için Lordum'u ilave edebilirsiniz. beşinci at olarak. Sıralama tekrarlamak gerekirse e, dört favori, dokuz rakip, on dört, üç ve altı sıralamasıyla ilaveler var. Beşinci koşuya geldik. Saat sekizde Maiden dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı. Yine ilk üç at beş at gibi düşünebilirsiniz buradaki planı da arkadaşlar. E, favori göstereceğimiz net bir safkan bulunmuyor. E, o yüzden ilk üç atı bir arada değerlendirin. dokuz numara Olgava, e, Ferit Yardımcı ile bir hafta evvel üçüncü olan bir at. Yine on altı gün evvel üçüncü olan bir safkan Necmi altında bir numara Kral Polat'ı da tercihlerimizi aldık. Ondan sonra da son yarış beşinci kalsa da daha evvel iki tane ikinci olan Nizamettin Demir'le iki numara Cabiroğlu'nu tercih ediyoruz. Yani dokuz bir iki küçük kupondur, bu çok net. Geniş kupon için Mali Beyhan altı numaralı safkan değerlendirmemizde yer almıştır. Bir de e, bir hafta evvel altıncı kalsa da bir önceki koşusunda ikinci olan ve yine başka ikincilikte olan Çeleşav yedi numaraya da İsa Akyavuz'la birlikte şans tanıdık burada. Yani bir iki dokuz küçük kupon, e, devamında altı ve yedi ilavesi geniş kupon olarak belirledik bu koşuda. Geldik altıncı koşuya. sekiz buçukta Şanlıurfa Vali Koşusu kupalı yarış. E, vali koşuları da koşuluyor ediliyor böyle. E, grup üç dört yukarı Araplar iki bin metre kum pist yarışı e, haliyle büyük bir yarış olacak. Yani buna hiç şüphe yok. E, burada bütün safkanların belli iddiaları var. E, on iki safkan start alıyor. E, burada bizim kanaatimiz bu koşu için bir adım önde gördüğümüz bir safkan var ama onu tek bırakma konusunda tereddütlerim oldu. Ee, yani onu söylemem lazım. Burada tabii on iki tane atın start alıyor olmasıyla birlikte bir tereddüt yaşıyoruz. Ama e, ufak bir incelemeyle net bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Yani şimdi ismen baktığımızda Hilvanlıoğlu, Hedbe, Gökkara, e, Girdabınoğlu, e, biraz da Dörtnal Bey'i yine burada iddiası var gözüken safkanlar bilhassa. Hani hepsinin belli iddiası var ama bilhassa bunlar. Onların şöyle ben size yarışlarını göstereyim hemen, ondan sonra kararımı açıklayacağım. Hilvanlıoğlu son yarışı etkisiz ama bir önceki yarışı kısa vade sekiz kazanmış at mesela. E, mesafeye bakıyorsunuz uzun ki o da kazandığı da uzun sayılır. Yani e, kısa e, koştuğu son yarış sekizincilik, onu söylemek istiyorum. Hedbe'yi gösterelim. Hedbe Yani iyi yarışı da var. Görüyorsunuz kısa vade sekiz ikincilik Göbekli Tepe'de. E, Misak-ı Milli'de altıncı kaldı e, vesaire. Gökkara bir hafta evvel kazandı. Onun koştuğu grup şart beş, daha farklı bir grup haliyle. E, Girdab'ın oğlundan bahsettik. O da e, şart beşte beşinci kaldı. E, dört Nal Bey'inden bahsettik. dört Nal Bey'i de e, son yarışta yedinci kaldı. Yani aslında şöyle bir baktığınızda olayın Hedbe ile Hilvanlıoğlu arasına indiğini bence gördünüz. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani onu e, anladığınızı düşünüyorum. O zaman da burada şunu bir kez daha gösteriyorum. Hilvanlıoğlu kısa vade sekiz bin yedi yüzde kazanmış bir at. on yedi Şubat tarihinde e, bir e, galibiyeti var bin yedi yüz metrede. Ve İsmail Çizik koşusunda da sekizinci kalmış ama o yani kısa mesafe e, kötü bir performans olarak değerlendirebilirsiniz. Hedbe'de ise arkadaşlar İsmail Çizik'te beşinciliği var. Daha evvel Misak-ı Milli altıncılığı, Göbekli Tepe ikinciliği var. E, ben bu atın tecrübesini daha fazla buluyorum. Bu at burada bir e, fark koyacaktır ortaya diye düşünüyorum. Evet, belki bin yedi yüzde bir kısa vade sekiz kazandı Hilvanlıoğlu, doğru. Ama Hedbe'nin de çok daha sert gruplarda, çok daha büyük yarışlarda koştuğunu da düşündüğüm için yedi numara Hedbe'yi altıncı koşuda bankotek olarak sizlere paylaşıyorum. Biraz uzundu ama bunu ikna etmem lazımdı yani size de, hani çünkü bazen bu geçmiyor, öyle sanki rastgele tahmin veriliyormuş gibi olmasından e, e, endişe ediyorum. Onun için de net bir şekilde ispatıyla söyledik. yedinci koşu saat dokuzda on dört handikap dişi dört yukarı Araplar bin sekiz yüz kum pist yarışı. on beş adet safkan var. Tercihimiz şudur, hızlıca geçeceğim. E, dört numara Hanımın Gülü, e, sekiz numara Çisilla, on bir numara Aybenizlim, on dört numara Ela Kız ve son olarak da arkadaşlar bir numara Gönül Sayfam. Sıralamamız bu şekilde olmuştur. Ee, sizin farklı bir görüşünüz varsa tabii ki e, yine burada e, planımızdaki bazı atlardan değiştirip yerine ekleyebilirsiniz. Biz bu şekilde planladık. En fazla beş at olacak şekilde. sekizinci ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta on üç handikap dört yaşlı Araplar bin yedi yüz kum pist yarışı. Burada da fazla at var. Yine on sekiz adet safkan start alıyor. Ama bu yarış bir öncekinden bile daha kolay olabilir yani. iki numara Kral Cevheri İsa Katar'la ilk tercihimizdir. Sonra e, son yarış kötü gelse de Hasan Altundağ ile üç numara Sidar Bey'i tercihlerimizi aldık. Ferit Yardımcı ile yedi numara Hamdi Ağa'ya şanslanıyorum. E, formda gelen bir safkan var burada yine Nizamettin Demir'le Elif'in Hayatı on iki numaraya fırsat vereceğim. Ee, bir de kalan isimlerden yani yine geniş kupon için son bir tercih eğer yapılacaksa bu koşuda e, bence bir Sümer Baba dört numara denenir. O yüzden de onu dahil edip beş ata kadar yine çıkabilirsiniz. Bu şekilde videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi altıncı koşu yedi numara Hedbe Bankotek olarak belirledik. sekiz numara Hilvanlıoğlu çok ciddi bir rakip olacak gibi gözüküyor ona tabii ki. E, bu şekilde video bitiyor. Diğer video yayında İstanbul tahminleri seyredebilirsiniz. yedi koşu var orada da bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.